Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ripple'ı ele alacağım arkadaşlar. Ripple'la ilgili teknik analizimi ve gelişen son haberleri anlatacağım arkadaşlar. Bu videoda ve diğer videolarımda olduğu gibi söyleyeceklerimin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kişisel görüşlerimdir, bilgilendirme amaçlıdır arkadaşlar. Ripple bildiğiniz gibi arkadaşlar hareketli günler yaşıyor. Yani dava süreci var SEC ile ilgili. İsterseniz ilk önce teknik analizle başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir grafiğimiz var arkadaşlar. 4 saatlik grafiğimiz. Burada dirençlerimiz ve desteklerimiz var arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar destek ve dirençlerden başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bir 36 seviyelerinde 0.36 dolar seviyelerinde bir direncimiz var. Ripple bu dirençle karşılaşmış arkadaşlar. Bu direnci kıramamış ve şurada gördüğünüz gibi yükseliş evresine girerken düşüş evresine girmiş arkadaşlar. Ve şuradaki trend çizgisi, yani boğa trendinde karar seviyesinde arkadaşlar. Ripple ya buradan bu direnci boğa trendini kırıp ayı trendine girecek arkadaşlar. Ya da bu trendin içinde kalıp trendine kaldığı yerden devam edecek ve şöyle dalgalanmalı bir şekilde 36 binlere ulaşacak. Ya da diğer bir senaryo, buradaki trendi kırıp şuradaki ana ayı trendine girip dalgalanma seviyesinde ana desteğe kadar gelecek arkadaşlar. Ancak son yapılan alım satımlarda arkadaşlar satışın düşük olduğunu, çok yüklü olmadığını, bu yüzden de yükselebilme ihtimali olduğu söylenebilir arkadaşlar. İsterseniz destek ve dirençlere bakalım arkadaşlar. Şurada orta vadeli desteğimiz arkadaşlar 0.18 dolar arasında, 0.18 dolarlarda. Yine kısa orta vadeli desteğimiz 0.21 dolarlarda arkadaşlar. Şöyle kısa vadeli desteğimiz ise 0.25 ve 0.27 arkadaşlar. Bunu daha önceki videomda söylemiştim 4 saatlikte. 0.27 127 bantlarında buradan alım olabilir, destek görebilir demiştim arkadaşlar. Keza öyle oldu arkadaşlar. 0.27 0.27'lere kadar gelip 0.26 900 ve 0.27 100 seviyelerinde ve şuraya 0.26 200'lere yine atmış arkadaşlar. Bu seviyelere gelip desteğini alıp bakın tam bu desteğe gelip 0.26 200'lere gelip desteğini alıp yükselme gerçekleşmiş. Yine burada arkadaşlar burada bir karar vermesi lazım Ripple'ın. Ya bu ayı trendine girecek ya da boğa trendine devam edecek arkadaşlar. Görüyorsunuz tam karar noktasında şu an Ripple. Ripple'ın SEC ile davasındaki gelişmeler bu yönü belirleyecek. Ancak tekrar ediyorum arkadaşlar, yine büyük bir satış görmemiş Ripple.
Normalde bu süreci yaşayan altcoin'ler büyük satış yerler. Ripple o seviyeleri atlattı arkadaşlar. O günleri atlattı. Büyük satış yediği günleri. Şu an Ripple'a durum böyle arkadaşlar. 0.31 seviyesinde kısa vadeli bir direncimiz var arkadaşlar. Orta vadeli ise 0.36 bir direncimiz var arkadaşlar. Şimdi Ripple'la ilgili son haberlere bakalım arkadaşlar. İki tane önemli son haberler var, gelişmeler var arkadaşlar. Kısaca hemen onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Ripple SEC ile davası işte devam ediyor. Ripple'ın savunmasını nasıl belirleyeceğini bir haber, nasıl belirlediğini söyleyen bir haber var. Burada Ripple fiyatı, yani MoneyGram'la daha önce bir ortaklık yapmış. Ortaklığını duyurduğunda MoneyGram hisseleri %70 artmış, %170 artmış. Ripple fiyatı ise o tarihlerde yatay seyretmiş. Buna dayanarak Ripple bir savunma yapacak. Bir diğer haber ise arkadaşlar, daha önce Ripple'ın yaşadığı, SEC ile yaşadığı gibi diğer altcoin'lerin de iki altcoin'in de bir SEC süreci olmuş arkadaşlar. Bu iki altcoin'de de ikisi de SEC'le anlaşmaya gitmiş ve ceza ödemiş. Bir tanesi One 24 milyon dolar ceza ödemiş ve gelirlerini dağıtmamış arkadaşlar. Elinde One tutan, altcoin tutan müşterilerine dağıtmamış. Ancak ICO Paragon Coin sahiplerine hem gelirlerinden, elde ettiği gelirlerinden pay vermiş hem de 250 bin dolar ceza ödemiş. Ancak One'ın ödediği ceza ise 24 milyon dolar arkadaşlar. Ripple'da SEC'le anlaşmaya yoluna gidiyor arkadaşlar. Muhtemel olarak bir ceza yiyebilir. Ve Ripple, elinde Ripple tutan müşterilerine ise bir gelir, elde ettiği gelirlerden pay verebilir arkadaşlar. Ripple'da son durum böyle arkadaşlar. Ripple son olarak 0.27467 seviyelerinde arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Destek olmak için de videolarımı beğenebilirsiniz. Takipte kalmak için bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.